Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda müstakil yapılarda sıklıkla yaşanan bir yalıtım problemi hakkında bilgi vermek istiyorum. Müstakil yapılarda en çok problem yaşanan nokta pencere ve doğrama kenarlarıdır. Pencere ve doğramaların kenarında bulunan duvar yüzeyinizdeki sıva ve boyalarda dökülmeler varsa, duvar yüzeyinde nemlilik oluşuyorsa, kış aylarında duvar yüzeyindeki bu nemlilik ilerlemeye başlıyorsa, yani yan duvarlara doğru sirayet etmeye başlıyorsa bilmelisiniz ki yapınız bu doğramanın alt kısmından içeriye doğru su alıyor demektir. Bunun önüne geçebilmek için iki türlü yöntemimiz var. Birinci ve en doğru yöntemimiz imalat aşamasındadır. Doğramaları montajı gerçekleştirmeden önce mutlaka körkasa detayı oluşturulmalıdır. Körkasa detayında 4'e 4 kutu profillerle bir çerçeve oluşturulur. Bu çerçevenin üzerine profilimizin üzerinden duvar yüzeyimize gelecek şekilde yalıtım bandıyla yalıtım yapılır. Yalıtım işleminin ardından doğramamız kör kasanın üzerine montajı yapılarak işlem tamamlanır. Bu şekilde oluşturulmuş detayda yapının içerisine girebilecek suyun önüne geçmiş olunur. İkinci yöntem ise maalesef ki çok meşakkatli ve maliyetli bir sisteme dönüşmekte. Bu detayı nasıl oluşturuyoruz? Gelin beraber inceleyelim. Seramik kaplı bir terasımız var. Onun altında kuru şapımız var. Şapımızın altında teras betonumuz var. Hemen yanında bu görmüş olduğunuz alan binamızın temel betonu. Görmüş olduğunuz bu kısım evimizin içerisinde yapılmış olan tesviye şapı. Üzerinde doğramanın montajı gerçekleştirilmiş. Seramiklerin arasından derzlerden aşağıya inen su şapın içinde yayılır ve yapımıza doğru gelmeye başlar. Tam bu noktada şapın içine giren su şapın içinde yayılarak ilk önce yan duvarlarda suyun miktarının artmasıyla beraber yapımızın içerisindeki bütün duvarlarda nem oluşmasına sebebiyet verir. Bu nemlilik de zaman içerisinde rutubet ve küf oluşmasına sebebiyet vererek hem yapımızın güvenliğini tehlikeye sokacaktır hem de yapımızın içerisindeki yaşam konforunu ciddi derecede etkileyecektir. Bu yüzden biz burada bu noktaları yapısal tamiratımızı gerçekleştireceğiz. Temel betonumuzdan doğramamızın yüzeyine kadar olacak şekilde yalıtımımızı yapacağız. Böylelikle terastaki suyun yapımıza girişini tamamen engellemiş olacağız. Bazı doğrama modellerinde dikkat edilmesi gereken bir husus daha var. Buna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Doğramalardaki en önemli detay tahliye kanallarıdır. Sepken yağışta cama vuran su süzülerek doğramanın kanallarına iner. Doğramanın kanal kısmının alnında ise tahliye deliklerinden su dışarı çıkarak bu şekilde tahliye sistemi oluşturulur. Ancak bazı modellerde bu şekilde tahliye sistemi yok. Arkamda görmüş olduğunuz bu yapıdaki gibi tahliye hattı var. En önemli kritik detaylardan bir tanesi de bu tahliye hattıdır. Bunun iyi oluşturulması gerekir. Şimdi bu yapımızda da tahliye borusunun etrafında açıklıklar var ve doğramamızın altında yalıtım olmadığı için bu borunun etrafından süzülen su tekrar şapın içerisine dönüyor. Şapın içerisinden yapımızın içerisine girip yapımızın içerisinde yalıtım problemi oluşmasına sebep oluyor. Doğrama kanalında biriken suyun da kolay şekilde tahliye olduğundan emin olmak gerekir. Sizler de yapılarınızda mutlaka bahsetmiş olduğum bu detaylara dikkat ediniz. Müstakil yapılarınızda özellikle pencere kenarlarında bahsetmiş olduğum yalıtım problemi yaşıyorsanız doğrama kenarındaki yalıtım probleminizi mutlaka inceletmelisiniz.